Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün liman yolundayız. Efeler Mahallesi'nde size müstakil, geniş, garajlı, havuzlu, tek müstakil bir villa tanıtıyoruz. Evet, havuzumuz gayet geniş. Etrafı travertenlerle çevrili. Evet, köşe başı bir arsa burası. Denize aşağı yukarı 1 kilometre mesafede. Mesut Tatilköy'e. Evet, bu şekilde toplam 13-14 tane villamız mevcut yan yana. Evet, villalarımızın fiyatları 300 bin eurodan başlamakta. 300 bin euro ve üstü. Evet, otomatik panjurlarımız mevcut. Mineral sıvı üst katlar. Isı yalıtım, ses yalıtım. Kamera sistemi, akıllı sistem. Binamızın girişi. Hemen girdiğimiz zaman evet, akıllı sistemi görüyorsunuz. Şurada. Giriş kat burası. Giriş katta bir yatak odası sol tarafta. Hemen sağda bir lavabo, tuvalet. Hemen karşımızda salon, mutfak. Evet. Mutfaklar çift stone. Kamera sistemi, akıllı sistem, çift cam. Evet, Didim'de görebileceğiniz en güzel villalardan bir tanesini yine geziyoruz. Evet, üst kata çıkıyoruz. Binalarımızın iskanı alınmıştır. Üst katta sol tarafta büyük bir geniş odamız mevcut. Evet, gene bir odamız burada. Karşıda geniş bir banyomuz mevcut. Evet, toplam 4 artı 1. Evet, 4 artı 1. 3 tuvalet. Ebeveyn banyosu. Evet. Evet, villamız bu şekilde. 300 bin euro, 380 bin euro fiyatlar arasında değişen villalarımız mevcut. Evet, alıcısına şimdiden hayırlı olsun.